Başladım yayına.
Şemsiyeyi indir artık.
Evet, değerli arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bulunmamızın sebebi 31 Mart yerel seçimleri öncesinde TRT'nin yayın politikasına dair söyleyeceklerimiz ve partimizin kurulduğu 9 Mart 2020 tarihinden bu yana Deva Partisi'ne ilişkin TRT'nin yapmış olduğu karartmaya dair bir basın açıklaması yapma zarureti doğmuştur. Üzülerek ifade ediyorum ki Ramazan'ın bu üçüncü gününde sizleri bu yağmur altında devletin bir kurumunu protesto etmek için burada keşke toplamamış olsaydık. Niçin diyorum? Emin olun, yıllara sari olarak aktif siyasetin içerisinde bulunmuş olmama rağmen devletin bir kurumunu böyle bir protesto eylemiyle vatandaşa şikayet etmek, İstanbul seçmenine şikayet etmekten büyük bir üzüntü içerisindeyim. Ve Ramazan mübarek gün, öncelikle bütün İstanbul'u ve milletimizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Sizlerin de mübarek Ramazan'ını tebrik ederek sözlerime başlamak istiyorum. Cenab-ı Hak adaletli bir idareci için bazı kıstaslar koymuş. Hem kutsal dinimiz Kur'an-ı Kerim'de hem ilahi tüm dinlerde adaletli bir yöneticinin nasıl olabileceği çok açık şekilde yazılmış. Adil yönetici, adalet sahibi, adaletin hükmünü yerine getiren, yönetiminin hangi kademesinde olursa olsun yönetimindekileri adalet sınırları içerisinde sevk ve idare eden, her türlü hak ve ödevlerini insaf ölçülerine uygun bir tarzda tatbik eden, kısacası adalet sıfatı ile nitelenmeyi hak eden yöneticidir. Şimdi sizlere soruyorum. 9 Mart 2020 tarihinde kurulan Deva Partisi'ne dair arşiv kayıtlarına bir girin ve TRT'ye bir bakın. Ve yine adaylığımızın kesinleştiği günden bu yana İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak Avukat İdris Şahin olarak TRT'nin en ufak bir haber yapıp yapmadığını şöyle bir inceleyin ve ona göre de adil yönetici tanımını TRT mensuplarına, TRT idarecilerine yakıştıralım. Adil yönetici kanun karşısında bütün vatandaşların eşit muamele görmesini sağlar ve vatandaşlara asla farklı muamele etmez. Değerli arkadaşlar, saygıdeğer basın mensupları, bugün burada TRT'nin kıymetli izleyicilerine, çalışanlarına ve yöneticilerine seslenmek için bulunuyorum.
Bilhassa İstanbul'daki TRT seyircilerini uyarmak istiyorum. Onları kapıdaki büyük tehlikeye karşı bilgilendirmek için bugün İstanbul İl Teşkilatımızla birlikte Ulus'taki TRT yerleşkesinin önünde bulunuyoruz. Değerli İstanbullular, değerli TRT seyircileri, kıymetli vatandaşlarımız. Oy kullanma kabinine 31 Mart'ta gireceksiniz ve orada sizi bir sürpriz karşılayacak. Hiç şaşırmayın. Aman ben neredeyim, burası neresi demeyin. Kabinin arkasındaki sürpriz biraz sonra sizlere göstereceğim ne olduğunu. Bu özellikle ifade ediyorum. Bakınız, Yüksek Seçim Kurulu'ndan alamadığımız için bir örneğini sadece sizlerle paylaşıyorum. Bu 97 santimlik bir oy pusulası arkadaşlar. Bunun içerisinde 27 siyasi parti, 22 bağımsız aday, toplamda 49 tane İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı var arkadaşlar. Çekebildiniz umarım. Ben daha fazla bunu uzatabilirdik. Bağımsız adayları bu yana yapıştırıp yaklaşık 1,5 metrenin üzerinde bir oy pusulasıyla seçmen sandıkta İstanbul'da karşılaşacak. Ama TRT nasıl bir yayın politikası gidiyor değerli arkadaşlar? TRT'nin ekranlarında kim var? Toplam 49 tane adayı olan İstanbul Belediye Başkan adayları arasında kimler var? Kimi konuşuyor? Kimi sadece yayın politikasının merkezine koyuyor? Bunu çok iyi bir şekilde irdelememiz lazım. İstanbullu pusulanın uzun olduğunun farkına vardığında birkaç aday arasından geçmiyor arkadaşlar. Bugün ortaya koyduğumuz 22 parti ve 27 bağımsız adayla birlikte 49 kişinin arasında sadece oy pusulasında TRT'nin yayınlarına bakarsanız şöyle bir yayın politikası izliyor arkadaşlar. AK Parti adayı Sayın Kurum, onun dışında diğerleri etrafında bir iki seçenek sunuyor. Ya Allah'tan korkun. Ramazan mübarek gün ya. Sizde hiç mi vicdan yok? Hiç mi adamlık yok? Bu kurumun başındakiler ve yöneticiler ve çalışanların tamamı benim vergilerimle maaşlarını alıyorlar. Ve ne diyorlar?
TRT'nin kuruluş gayesi ve amacında Türk milletine hakkıyla doğru haber ve yayıncılık yapmak gibi bir politika gözetmesi gerekiyor. Bu arkadaşlarımızın her bir adaya eşit muamele yapması gerekiyor. Hükümetler gelir geçer ama devletin kurumları bakidir. Devletin kurumlarında devamlılık esastır. Şimdi buradaki idarecileri bir sefer daha vicdana, akla ve kanunu mevzuatı uygulamaya davet ediyorum. Ve özellikle sizlerden, değerli İstanbullu seçmenlerimizden istirhamımız şu. Demokrasimiz adına bu oy pusulasıyla karşılaştığınızda, sandığa girdiğinizde vicdanınızla baş başa kalacaksınız. Aklınızla ve gönlünüzden geçene göre mutlaka oy tercihinde bulunacaksınız. Ama değerli dostlar, bu varsa yoksa bir parti ve diğerleri sloganına inşallah sandıkta en güzel cevabı siz vereceksiniz. O yüzden diyoruz ki TRT yöneticilerine el insaf. Devletin bir kurumu bu işi bu kadar aleni yapar mı? Elbette ki talimatı Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan alıyorsunuz. Ve karartmayı çok iyi biliyorsunuz. Birilerini yok saymayı çok iyi biliyorsunuz. Ama mübarek Ramazan gününde yine bir sefer daha sizlere hatırlatıyorum. Bu kurumun başındaki ismin babası geçmiş dönemde 28 Şubat'ın en büyük mağdurlarından biri ve o günkü süreç içerisinde kendilerine yapılan haksızlıkları dağa taşa çıkarak anlatan bir isimdi. O yüzden Sayın Sopacı başta olmak kaydıyla tamamını TRT'nin burada karar vericilerini, bir kişiye tabi olmadıklarını, bu milletin çalışanları olduğunu, bu TRT'nin bir devletin kurumu olduğunu asla unutmamalarını istiyorum. Ve insan en azından bu yaptıkları kayırmacılığı çaktırmadan yapar arkadaşlar. Arada sırada da ya Deva Partisi'nin de bir adayı varmış, diğerlerinin de bir adayı varmış diye lütfeder, bu ekranlarda bir çıkarılır. Yok. Ama utanmaları da kalmadı. Zerre kadar utanma diye bir duyguyu artık TRT çalışanları yaşamıyor. Özellikle üst yönetici. Çalışanlarına haksızlık etmeyin. Birçoğu emir kuludur. Birçoğu görevinin gereği neyse almış olduğu talimatı yerine getirir. Ama yöneticiler adil olmak durumundadır. Değerli arkadaşlar, nasıl Sayın Erdoğan Birleşmiş Milletler'e gitti ve orada dünya beşten büyüktür dediyse, Türkiye'nin de birden büyük olduğunu en iyi kendisinin hissetmesi lazım. İstanbul'un da birden büyük olduğunu herkesin bilmesi lazım. İstanbullu iki yanlışa mahkum edilecek bir şehir değil.
16,5 milyon insanıyla İstanbul hak, özgürlük ve adalet denkleminde düzenli bir şekilde İstanbul'u refaha taşıyacak adayları en azından devletin ekranlarında görmek, devletin ekranlarında ne dediğini duymak istiyor. Buradan bir sefer daha TRT'yi adil olmaya, eşit olmaya, hiç umudumuz yok ama devletin bir kurumu gibi davranmaya çağırıyorum. Bu aslına bakarsanız söylenebilecek son sözdür TRT için. Devletin bir kurumu gibi olmaya davet etmek bir kurum yöneticisi için en büyük ayıptır, en büyük yönetimdeki basiretsizliktir. Bunu bir sefer daha ifade edeyim. Bir de TRT seyircilerine buradan tekrar seslenmek istiyorum. Elbette ki devletin kurumu olarak yaptıkları güzel şeyler de var. Sizler TRT izleyenler olarak, TRT izleyenler olarak Gönül Dağı'nı yine izleyin ama haberleri başka bir kanaldan alın. Çünkü devletin kanalı artık sadece bir siyasi partinin yayın aracı haline geldi. Dolayısıyla ben TRT'nin bu tutum ve davranışını kınamak ve bir farkındalık yaratmak adına teşkilatımızla birlikte hazırlamış olduğumuz siyah bir çelengi bu TRT'nin ulustaki kapısına bırakacağız. Bizi dinleme nezaketinde bulunup buraya kadar gelen tüm basın mensuplarımıza, tüm İstanbullulara ve aziz milletimize şunu söylüyorum. Asla çaresiz değilsiniz. Çare var çünkü demokraside sandık var. Sandıkla da birlikte deva kadroları olarak bu ülkede hakkı, hukuku ve adaleti sonuna kadar savunacağız. Bu ülkede kamil manada demokrasiyi getirinceye kadar gece gündüz demeden olanca gücümüzle çalışacağız diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Sorunuz, sualiniz varsa basın mensuplarından alabiliriz. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun. Şimdi tutalım ikimiz beraber. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar kapıyı açmışsınız. Demin benim araca şey yapmadık ama şuraya bırakalım o zaman.
Pardon.
Evet arkadaşlar, bir de şu çelenk etrafında bir fotoğraf verelim. Buyurun, TRT'nin önünde.
İdris Bey, neden siyah çelenk peki?
Siyah çelenk kapkara bir yayın politikası izlediği için TRT'nin tek yanlı bir yayın politikası izlediği için siyah çelenk. İşin özü budur. Ne zaman adil olur, o zaman biz kendisine karanfillerle, güllerle geliriz ve biraz önce de ifade ettiğimiz gibi doğru yaptığı konularda da mutlaka onları destekler ve alkışlarız. Ama bizim şu an itibariyle gördüğümüz manzara TRT'nin özellikle haber kanallarının yapmış olduğu yayıncılık anlayışı tek taraflı, tamamen algı operasyonu ve toplumu yanlış bilgilendirmeye matuf yayın yapıyor. Bu yüzden Karadan başka bir şey tarif edemiyoruz. Doğal olarak Beşiktaş'tayız. Ben de bir Beşiktaşlıyım. Arzu ederdim ki bunun içerisinde biraz da beyaz koyalım. Çünkü bu emareyi görmüş olsak emin olun burada her türlü çiçeklerle bezenip öyle TRT'ye geliriz. O yüzden bir sefer daha akıllarını başına alsınlar. Devletin kurumu olduklarını unutmasınlar. İnsanlar gelir geçer. Hükümetler gelir geçer. Asıl olan devletlerin baki kalmasıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyor. Bu ülkenin kurucusu bunları söylerken TRT çalışanları bu iktidarın hiç mi gitmeyeceğini düşünüyor? İnsanların ölümsüz olduğunu mu düşünüyor? Sevgili Peygamberimiz genç yaşta vefat etti gitti. Dolayısıyla onun bugün bize sunduğu güzel ahlak, adaletli yönetim anlayışı onun ismini sürekli zikredenlerin ağzında olmamalı sadece. Yüreğinde olmalı, uygulamasında olmalı. Bugün geldiğimiz nokta itibariyle TRT bu uygulamaların hepsinden fersah fersah uzakta. Bir sefer daha kendilerini hatırlatıyoruz ve bir an önce adil bir yönetim, adil bir idareye kendilerini davet ediyoruz.
Peki, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Evet, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.